Ne oldu? Ne oluyor? İyi misin? Ne oluyor kızım?
Bilmiyorum.
Ha?
Aa!
Bin şu arabaya. Bin şu arabaya.
Ferhat ne olur bir şey olmasın bebeğimize. Lütfen bir şey olmasın.
Tamam merak etme. Bebeğimize bir şey olmayacak. Merak etme Aslı. Dayan Aslı tamam. Dayan.
Ah, ah, ah.
Nasılsın bakayım şimdi?
İyiyim ama çok korktum.
Korkma. Korkma.
Bu kadar mı?
Ne bu kadar mı?
Korkmayayım yani.
Ben yanındayım.
Normal insanlar.
Hadi doktor hanım. Aslı'nın durumu iyi mi? Bebek falan iyi mi yani?
Şimdilik iyiler.
Ne demek şimdilik?
Ee, Aslı Hanım'ın hamileliği riskli Ferhat Bey. Bazı komplikasyonlar olabilir.
Ya şimdi ben komplikasyon maplikasyon bilmiyorum tabii de... Yani bebek falan Aslı'nın durumu iyi mi? Sen bana onu söylesene.
Aslı Hanım düşük tehlikesi atlatmış.
Ne düşüyor?
Şimdilik ikisi de iyi. Ama Aslı Hanım'ın bir müddet dinlenmesi gerekiyor. O yüzden biraz yatacak.
Yatar o yatar. Sıkıntı yok. Onunla ilgili bir derdimiz yok yani bizim. O alışık zaten yatmaya. Tamam eyvallah.
İyi günler. Aslı Hanım'ın ve bebeğinizin iyi olmasını istiyorsanız ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aslı Hanım üzülmeyecek, strese girmeyecek, mutlu olacak. Kısacası Ferhat Bey, karınızı pamuklara saracaksınız. Aslı Hanım güçlü birisi, gerisini ona bırakın. Siz sadece sevip sarmalayın yeter.
Ferhat,
Hı.
bizi bırakıp gitme olur mu?
Buradayım ben, gitmem bir yere, merak etme.
Bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Sence çirkin mi olur, güzel mi?
Yani sen ne istersin?
Ne olursa olsun. İsterse güzel olsun, isterse çirkin olsun. Kalbi güzel olsun, senin gibi, babası gibi.
Güçlü olsun, inatçı olsun. Annesi gibi olsun.
Ha. <laughs> Huysuz.
İnatçı.
Deli.
Eyvallah.
<laughs>
Öyle kafana göre kalkma bir daha o yataktan.
Ay sen de bana emir vermeyi bırakır mısın artık lütfen?
Hadi hadi yat.
Hadi gel sen de.
Uzan.
Sen de gel uzan hadi lütfen. Hadi.
İyi gel bakayım. Doyurdun mu ufaklığı?
Ya.
Ha?
Doyurdum. Ne yapacağız biz böyle seninle?
Neyi ne yapacağız?
Yapamıyoruz.
Neyi?
Yani ne ayrılabiliyoruz, ne birlikte yaşayabiliyoruz.
Yapacak bir şey yok. Kadere boyun eğeceğiz.
Aa, kader ne?
Ha.
Neymiş o?
Bu işte.
Ha, çocuk için.
Öyle bir şey dedim ben şimdi. Çocuğu bahane eder miyiz kızım biz? Delikanlı adamız herhalde. Hayret bir şeysin ha.
Doğru düzgün de o zaman ne diyorsan artık ya.
Söyledik işte.
Ne?
Bu dedik.
Hay Allah. Suna ne dedi biliyor musun? Çok acayip bir şey söyledi.
O bu sıralar fazla konuşuyor bence. Öyle takma kafana onun söylediklerini.
Bir, bir, bir dur bir şey söylüyor. Dedi ki siz dedi siyah ve beyaz gibisiniz dedi. Birbirine iki çok zıt renk ama birbirine de en çok yakışan iki renk dedi. Yani ilk başta saçma geliyor ama doğru sanki. Sence de doğru mu?
Sence doğru mu? Ona bak sen.
Yani senden bazen gerçekten nefret ediyorum.
Biliyoruz, sıkıntı yok. Bunu defalarca söyledim.
Ama bazen de sensiz nefes alamıyorum, öyle hissediyorum.
Yani kızım. Yeni mi anladın? Hareket yapma.
Allah Allah ya, bir şey söylüyorum. Sonra diyorum ki kızım kendi kendime ya böyle şey olur mu? Nasıl olur? Nasıl olur böyle bir şey diyorum ya. Sen ne hissediyorsun?
Didikleme kafamı. Bir şey sordum. Sen ne hissediyorsun?
Ben mi?
<laughs> Yok dedem, sen, sen tabii.
Yani ben bir tane film seyretmiştim. Böyle fazla da film seyretmem zaten biliyorsun da.
Hı.
Filmde de bir tane var. Böyle elektrik melektrik veriyor enayi. Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum tabii de. Böyle on volt yani yok. Ya on bin, yirmi bin falan da galiba, otuz bin falan da o kadar çarpar değil mi?
Tabii.
Tabii o civarlarda bir volt veriyor bu. Ondan sonra bir tane de kıza aşık oldu enayi. Kızın yanına gitmeye falan tırsıyor tabii. Çünkü kızın yanına gidince heyecanlanıyor yani yakınlaşınca. Yakınlaşınca da bir elektrikler falan fırlıyor. Tam kızı çarpacağım diye kaçıyor, uzak ara yapıyor yani. Bizimki de o hesap.
Ben sen çarparım diye korkuyorsun. <laughs> Çarpılmışım ben zaten, çarpılacağım. Of. Ben ilk saçlarını ne zaman okşadım senin biliyor musun?
Ne zaman?
Sen tabii bilmiyorsun bunu. Sen vurulmuştun. Biz seni ihtiyarla birlikte hastaneye yetiştirmeye çalışıyorduk. Sen de bana beni neden bırakmadın doktor diye sayıklıyordun.
Harbi mi kız?
Ya.
Neden bırakmamıştın peki?
Sen neden vurmadın beni?
Önce sen vurdun, biz de çok kan kaybettik yani. Yaraladın bizi biraz.
Vay.
İtiraf ediyoruz biraz biz de bazı şeyleri.
İyi öpeyim geçsin mi?
Niye öpmedin? Niye vazgeçtin kızım?
Ben kendimden vazgeçtim, kendimden, kendimden.
Seviyorum senin bu hareketleri biliyor musun? Tamam hadi yat uyu bakayım sen biraz.
Okşama saçlarımı bir dur.
Niye?
Uyuyacağım, uyumak istemiyorum. Şiştim uyumaktan. Yapma, <laughs> istemiyorum.
Hemen uyu.
<laughs> İstemiyorum.
Hadi.
Başka bir şansım varmış. Ferhat, hadi bana bir müsaade et.
Hı. Ne oldu?
Aşağı inip su alacağım.
Kızım yat sen, tamam yat. Biz alırız. Alırız yani. Böyle olacak herhalde bu işler, anladık.
Vay be.
Ne oldu?
Çok iyiymiş böyle şımarması.
Dokuz ay.
Yapma ya. Allah Allah. Terbiyesiz. Çabuk. Bana su getir. <laughs> Tamam tamam. Ay sen daha dur. Daha neler edeceğim sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.